Windows on sürüm iki bin yirmi iki demek istiyorum. yirmi bir H iki. Bundan sonra da on biri çalıştırabilir. Evet. Bravo. Bir de zaten Intel i beş on birinci nesil bak. Gördünüz mü? Kediler bak. R X X E graphics kart harici Intel ekran kartı. Boru değil. En son sürüm Lenovo. Şu tozu da alalım buradan. Ha. Bravo. Okey bak. Lenovo. Macintosh kıvamında bak. Ufacık. Gördün mü? Bravo. İnternette hızlı. Bak. Superbox. Turkcell üst katta. Limitsiz. Oldu mu? Oldu. Huawei marka bak. Olay bu. İndirdi de şimdi yüklemeye geçti. Olay bu. Gıcır gıcır. Olay bu. Xbox üç yüz altmış bile duruyor bak. Hesap et. Bak. H P bankacı bilgisayarları bak. Bak biz boşuna demiyoruz. Bravo. Kediler bravo. Thank you very much. Again. I will upload more long videos. As gorgeouskykhan. Gorgeouskykhan is only me. Other one is bullshit. Okay? I have got the real deal. Hmm. Olay bu. Anladın mı? Olay bu. Daha neler yapacağız bak. Bravo. Bravo. Okay. Daha neler var, neler var. Hmm. Daha neler var. Bravo. Kediler bravo.